Şimdi vurdulu kırdılı motivasyon başlıyor. Neden?
Başlıyor.
Deniz'le beraber bu arabaları buraya çektik ve size bu videoyu çekiyoruz. Çünkü ben şu anda BMW'yi bırakıp Tesla'ya geçsem mi diye düşünüyorum.
Cevabı belli. Cevabı belli olmalı.
Ama olayımız BMW veya Tesla değil. Bunlar ne ki? Bunlar seni A noktasından B noktasına götüren araçlar. Olayımız ben Doğan sürerken, Türkiye'de Doğan'ım varken buraya geldiğimde 2006 model bir Honda ile böyle aa bu benim arabam mı diye mutlu olurken ne ara Honda ile mutluluğumu şu anda ekranda görüyorsunuz. Ne kadar mutluyum. Allah! Benim mi şimdi lan bu? Ha? Bu araç benim mi oğlum? Gidiyorlar. Gaza bastım mı gidiyor oğlum. <laughs> 2 sene önce bu video arkadaşlar. 2 sene. 2018'in sonu. 2021'in başındayız hadi. 2 sene 3 ayda. Şimdi şu arabayı Türkiye'den çıkmış bir sikko, affedersin. Tamam mı? Yemin ediyorum bak. Varoş bir mahalleden çıkmış bir sikko. Gelmiş buraya. Bu arabayı bırakayım şunu alayım diyor. Elon Musk'ın çıkardığı Tesla Model Y test sürüşüne geldik. Şimdi bu hayatta her şey mümkündür kardeşim. İmkansız diye bir şey yoktur. Sözünün kanıtı değil de nedir?
Evet, şuna değineceğim. O 2018'deki Sikko dediğin Oğuzhan'ın şu anki mantalitesinden eksiği var mıydı?
Yok.
Motivasyon eksiği, disiplin eksiği, büyük konuşma eksiği var mıydı?
Hayır. Hatta 2018'deki Oğuzhan'ı siktir et. Ben sana 2015'te Doğan süren, bildiğin Şahin'i Doğan'ı olan adamın olayını söyleyeyim kanka. Ben çevremdeki herkese bak, YouTube yok, Instagram yok, hiçbir yerde kanalım yok. Çevremdeki herkese motivasyon veriyorum ve bana arkadaşımın ver.
Artık yeter diyorlar değil mi?
Artık yeter.
Birebir hissedebiliyorum.
Senden bıktım. Ya diyor herkes büyük adam olmak zorunda değil. Bırak milleti diyor.
Milleti zorlamayı bırak diyor. Warren Buffett da ne diyor biliyor musun? Zaten düşüneceksin diyor. En dipte de olsan bir şeyler geçecek aklından değil mi diyor. Neden en büyüğünü düşünmeyesin? Neden büyük düşünmeyesin? Zaten düşüneceksin diyor. Hayat ne garip değil mi? Yıl 2016-2017. Velet bir Deniz var. Oğuzhan'ın dediği gibi o sıralar dil anlatım çözen bir denizbody var. Çocuğa mesaj atıyor. Ya Oğuzhan ben seni YouTube'dan takip ediyorum. Bak ben de Amerika'ya gelmek istiyorum böyle böyle. Oğuzhan öyle akşamları bana kısa kısa cevaplar yazıyor. Kim olduğumu bilmiyor. Adamın takipçisiyim. Şimdi geliyoruz. Otobanda yolları birlikte tüttürüyoruz.
Ve bu adam benim takipçimken, samimi söylüyorum arkadaşlar her zaman.
Hayata bak. Ve bu adam bana yazıyor ilk.
Evet.
Ben senin takipçinken yıllar önce, yıllar sonra mesajı o bana atıyor.
Ben diyorum ki aynen Deniz TikTok'ta 1 milyon abonen olmuş.
Tanışmak için. <laughs>
Helal olsun. Daha önceden seninle konuşmuştuk. Ben de TikTok'a giriyorum, yazıyorum ve ondan sonra Deniz bana yardım teklif ediyor. Şimdi samimi bir şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Hani dedik ya, bir insana celebrity gibi, ünlü gibi davranırsan o da sana fanın gibi davranır. Bir insana arkadaşın gibi yaklaşırsan o da sana arkadaşı gibi yaklaşır.
Ben sana ne gibi yaklaştım?
Arkadaşı gibi.
Evet.
Ama 2017'de benim Deniz bana mesaj attığında benim görüşüm şuydu.
Beni fan gibi treat etti.
Ya bana yazan binlerce takipçiden bir tanesi. Herkes yazıyor abi Amerika'ya nasıl gelebilirim diye.
Evet.
Ve ben de ona takipçimmiş gibi, fan kelimesini ben sevmiyorum.
Ya takipçi.
Takipçimmiş gibi davrandım. Ama sonra adam masaya koydu.
Dedi ki ben 1 milyonluk TikTok kanalının sahibiyim dedi. Instagram'da kaç takipçim var?
200 bin falan.
200 bin. Ben de artık buradayım dedi lan. Hani Ezel diyor ya <laughs> yemek yiyor. Ben bu ligde kalabilmek için burada yemek yiyorum diye.
Evet. Sonra ne oldu?
Ben de bu ligdeyim dedi adam.
Geldim Amerika'ya yerleştim. Oğuzhan'la aramız daha da güçlendi. Sonra ne oldu? Adam morali bozulunca motivasyon için beni aramaya başladı.
Düşün.
Bak bak bak, farka bak. Hani getirdiğin kendini noktaya bak. Yani hiçbir şeyin yokken de, boktan bir konumdanken de kendini sen koyabiliyorsan, o noktada görüyorsan, burayla görüyorsan, burayla da bir gün göreceksin.
Ve herkes diyor Amerika'dan sallama. Amerika'ya gittin, başarılı oldun. Amerika'ya gittiğin için bu arabayı. Bu adam bu seviyeye Türkiye'de geldi.
Evet, öyle oldu. <laughs>
Türkiye'de odasında içerik yazıp o içerikleri çekerek TikTok fenomeni oldu ve şu anda bugün Amerika'da beraberiz.
Evet.
Size buradan video çekiyorum.
Hayat ne zaman değişmeye başlıyor biliyor musunuz? Bu hayatta kimsenin size bir şey vermeyeceğini anladığınız an. Bu hayatta sensin ve sensin. Başka kimsen yok. Annen, baban, amcan. Bu böyle yaptı. Matematik öğretmenim çok kötüydü, o yüzden matematiğim kötüydü. Yok işte annem bana yeterince sevgi vermediği için kötü biri oldum. Bir şey başaramadım. Bunlar kimsenin umurunda değil. Kimsenin umurunda değil. Bu hayatta 5 sene sonra seninle olacak tek kişi kendin. Diğer insanlardan bir şey beklemeyi bırakıp bu kişiden bütün beklentiye girdin mi o zaman bir şeyler olmaya başlıyor. O zaman kendi hayatının direksiyonuna geçmeye başlıyorsun. Kendin.
Kendiniz de şu anda barışık olmayabilirsiniz. Tipini beğenmiyorsundur, boyunu beğenmiyorsundur, kilonu beğenmiyorsundur ama başarı için kendinle barışman ve kendini sevmen şart. Bana hayatımdaki kadınlar hep sordu. En çok kimi seviyorsun? Dedim ki kendimi. İşte kendimi, ailemi, tamam arkadaşlar, sonra da seni.
Bak çok klişe olacak ama sen kendini sevmiyorsan Ahmet niye bu kişiyi sevsin? Sen sevemiyorsun abi, sen bu adamı sevemiyorsan Ayşe niye bu adamı sevsin?
Niye sevsin abi? Ya adam kızla beraber diyor ki abi kız beni sevmiyor. Sen kendini seviyor musun? Abi yok, ben kızı kendimi sevdiğimden daha çok seviyorum diyor. Lan sen kendini sevmiyorsun. Kız seni niye sevsin? Sen diyorsun ki ya burada bir adam var ismi Oğuzhan, bunu sev. Ama ben bile sevmiyorum. Sen seveceksin abicim.
3 gün sonra kızı aldattı dedi, kızı suçlama sonra. Sen kendini sevmiyorsun.
<laughs> Yani gitti kendini seven biriyle, kendine özgüven olan biriyle aldattı.
Sen olsan sen de o adamı aldatırdın, emin ol. <laughs> He.
Senin özgüvenin yok ki.
Kadın doğası böyle, kendini güvende hissetmek istiyor.
Bak. Bana kanka kaç tane mesaj geliyor. Kalk ayağa kalk kanka şimdi şöyle.
Heh.
Beni sabahtan beri video girmek için eğiliyor.
<laughs>
Abi adamın boyu 1.90.
Evet.
Benim boyum 1.75.
Evet.
Değil mi? Ben şimdi bu adama baksana.
Ya özgüvensizlik mi yapsın?
Ne yapayım abi? Ne yapayım? Benim elimde olan bir şey mi bu? Benim mi elimde? Tanrı'ya isyan mı edeyim? Niye beni 1.75 yarattın diye.
<laughs>
Bu adam 1.90. Bu bir avantaj ve bu adam bununla mutlu. Bu adam şey demiyor. Ben boyumdan dolayı insecure'um falan, öyle bir muhabbet yok. Ben de 1.75'im. Boyum uzun değil ve buna yapacak hiçbir şeyim yok. Benim elimden şu anda hiçbir şey gelmez. O yüzden ben body shaming'i kanka boydan dolayı hiç sevmiyorum. Deniz
Genel olarak body shaming olmamalı. Şişman, boy hiçbir olmamalı.
olmamalı ama şişmanda şöyle bir şey var kanka.
Değiştirmek istiyorsan evet.
Değiştirebilirsin. İstersen değiştirebilirsin. Ben şu an kendim 1.90 yapabilir miyim?
Yapamazsın.
Yapamam. Bitti.
Dediğini istiyorsan her gün deve kuşu yumurtası ye.
Bitti. Her gün deve kuşu yumurtası devenin ağzında gezdir.
Olmaz.
Yapamazsın.
Olmaz.
Benim elimde olmayan bir şey yüzünden ben niye kendimi üzeyim? Bana hep mesaj geliyor. Boyum kısa, sivilceliyim, ne bileyim tipim iyi değil, kızlar. Abi benim elimde olan bir şeyi bana söyle ya. Benim elimde olan bu, al.
Evet.
Benim elimde olan bu. Ben <laughs> elimde olduğu için geldim bunu aldım. Bu araba benim. Benim elimdeydi çünkü bu. Ve ben diyorum ki şu an bunu alacağım. Bu da benim ellerimde. Kaderimi kendi kucağıma aldım. Kaderimi şey yapıyorum şu anda. Master'ıyım yani. Ve Haykin'de dediği gibi. Şimdi diyecekler ki şansı yaver gitti, Amerika'ya gitti. İşte sana da diyecekler ki şansı yaver gitti, TikTok'a en güzel döneminde girdi falan filan. Dostum, şans denen orospu benimle yatmaz. Yatmaz şans denen orospu. Biz kendimiz başarıyoruz.
Evet. O diyelim benim TikTok'tan önce denediğim şeyleri anlatsan destan olur.
Ha, sabah olur.
Oğuzhan Amerika'ya <laughs> gelmeden yaptığı şeyleri anlatsa destan olur.
Her şeyi denedim. Bak.
Ve biz bunları denerken bize gelen dalga geçmeleri, hate'leri anlatsak o ayrı destan olur.
Diyorum ki size arkadaşlar, bakın çok güzel bir laf var. I don't know how, nasıl olacak bilmiyorum. But I'm trying every way that I can think of. Ama düşünebildiğim her türlü yolu deniyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ama her yolu deniyorum. Amerika mı? Amerika. Avustralya mı? Avustralya mı? Kanada mı? Kanada.
Evet.
Dubai mi? Dubai. TikTok mu?
TikTok.
TikTok. YouTube mu? Ben şu an YouTube'dan bak full time YouTube yapsam şu andan itibaren her şeyi bırakıyorum. Türkiye'ye dönüyorum ve diyorum ki ben bundan sonra full time YouTube yapacağım. Ben 10.000 liranın üstünde para kazanırım ya.
10.000 ne ki?
Ne ki sadece YouTube'dan ya. 10.000 lira arkadaşlar. Ben Türkiye'den çıkmış varoş mahalleden ve lower middle class dediğimiz çok parası olmayan bir aileden çıkmış bir adamım. Ve Türkiye'de diyorum ki benim 10.000 lira gelirim var. Ne iş yapıyorsun? Telefonu kaldırıyorum abicim. Şöyle video çekiyorum. Ben bu hayatı tırnaklarımla kazıya kazıya sıfırdan kazandım.
Evet.
Sıfırdan. Ve sen de kazanabilirsin.
Ve şunu bırakması gerekiyor. İnsanlara şunu bırakması gerekiyor. İnsanlar kafalarına engeller koymuş. Zamanım yok. Yeni şeyler deneyemem. Benim zamanım çok değerli. Adam zamanım çok değerli diyor. Ben diyor çok valuable bir insanım. Ben bununla uğraşamam diyor. Basit bir konu diyelim. TikTok çek diyorsun. Benim zamanım çok değerli. Buna vakit ayıramam. Değerli zamanı ne? Kafede nargile tüttürmek mi? Akşamları Netflix izlemek mi? Bu mu senin değerli zamanın?
Ya da 15 saat uyumak mı? 15 saat uyuyor adam ya.
15 saat uyumak mı senin değerli zamanın? Tamam, saatlik 180 dolar kazanan bir adamsındır. Ben sana yeni bir şey anlattığımda dersin ki ya buna uğraşamam. Ama sen zaten bir noktaya gelmemişken kendini değerli görüyorsan bu özgüvensizlik ve gereksiz egonun sana yaşattığı engellerdir. Bakın bu hayatta yerimde sayayım, olduğum yerde çok mutluyum diye bir şey yok. Ya ilerlemek var ya da gerilemek var. Sen kendini her gün bir şekilde ileri taşımıyorsan sen kendini rahatlatıyorsun. Ya zaten olduğum yer çok iyi, ben burada mutluyum. Hayır, sen yavaş yavaş gerilemeye, yani ölmeye başlıyorsun. Bu hayatta bir söz var. Ya gelişmeye devam edersin ya da yavaş yavaş ölmeye başlarsın diye. Yani kendini ileri taşımıyorsan gün geçtikçe ölüme yaklaşıyorsun. Yaşamıyorsun.
Çok net bir söz var arkadaşlar. Çok net.
Bankada duran para değer kaybeder.
Evet.
Neden bunu söylüyorlar? Çünkü bugünün 100 doları bir sene sonra aldıklarını alamıyor. Bugünün 100 TL'si bir sene sonra aldıklarını alamıyor. Neden? Çünkü her şeyin fiyatı artıyor. Sen bankada parayı tutarsan, durursa böyle para değer kaybeder.
Çünkü gelişmiyor.
Bu gelişmiyor. Aynı şekilde sen de gelişmiyorsun.
Gitgide ölüyor.
<clears throat> Konfor alanından çıkıp yardırmıyorsan, Amerika'yı denemiyorsan, şehir dışında üniversiteye cesaret edemiyorsan, yeni bir dil öğrenmeye korkuyorsan, yabancı bir arkadaş edinmeye korkuyorsan, o kıza gidip benle çıkar mısın demeye korkuyorsan sen hiçbir şey başaramazsın. Çünkü korku hayallerini öldürüyor.
Evet, sen gelişme evreni tamamlamışsın. Artık ölme evrene başlamışsın. Sadece farkında değilsin. Sen ölmeye başlamışsın.
Gömülmeyi bekliyorsun. 25 yaşında ölmüşsün, gömülmeyi bekliyorsun.
Evet. Ölme yavaş yavaş o gözlerini kapamaya doğru gidiyorsun ama farkında değilsin.
Bu kadar. Şimdi sen ne istediğini bilmiyor olabilirsin. Abi ben 18 yaşındayım ve bu hayattan ne istediğimi bilmiyorum.
Bu bir bahane değil.
Önemi yok. Ama sen sporunu hala yapacaksın. Paranı kazanacaksın. Geliştireceksin kendini, öğreneceksin. Ne istediğini bulacaksın. Çünkü sana senin ne istediğin gökten zembille inmeyecek abi. Bunu sen bulacaksın.
İstediğin hayat inmeyecek. Ama sen level atlamaya devam edeceksin.
Cristiano Ronaldo kendi futbol oynamak istediğini buldu. LeBron James basketi buldu.
O şey seni bulduğunda o şeyi hak edecek konumda olmalısın. O şey seni bulduğunda hazır olmalısın.
Aynen, hazır olmalısın.
Aynı beni bulduğu gibi. Belki daha büyük şeyler bulacak. Bir şey bulduğunda zaten hazır olman gerekiyor.
Elon Musk SpaceX'i kurdu, PayPal'ı kurdu. Hatta bunlardan Deniz Body'nin Cuma köşesinde Instagram'ında bahsettik.
Evet.
Bu adamın passion'ı neymiş? Şu an gördüğümüz uzay ve elektrikli araba. O gökten mi indi? Hayır. Adam PayPal'ı kurdu, onu kurdu, bunu kurdu, hop. Kendi passion'ını buldu. Benim olayım bu dedi.
Ve PayPal'ı kurduğunda ona hazırdı artık.
Gökten inmedi.
Çünkü burayı her gün geliştiriyordu.
Aynen öyle.
Ve biz de geliştireceğiz. Bugünlük aktaracağımız enerji bu kadar.
Bu kadar. Motivasyonumuz bu kadar dostlar. Hadi bakalım. Küçük kardeşlerinizi dövmeyin. Yorumları patlatın. Ne yazsınlar yoruma?
Buraya kadar izleyenler mi?
Aynen.
O zaman madem bu videonun konuğu benim, yorumlarda şunu görmek istiyorum herkesten. Önce cefa, sonra sefa.
Herkes kemik kitle. Deniz Body'ye gücümüzü gösterin. Önce cefa, sonra sefa yazın yorumlara. Patlatın bu videoyu. Bütün arkadaşlarınıza gönderin. Paylaşın. Uçurun ulan. Daha ne diyeyim, uçurun. Uçurun. Uçurun, kapatıyorum.
Daha bu çocuk çok uçacak.
Hadi.
Ben kapatıyorum. <laughs> Mücadeleye devam.
Bay bay.
<laughs> O şey beni bulduğunda bunu hak edecek konumda olmuş olacağım.
Çok uzun cümle oğlum. Kısa bir... İstediğin hayata ulaşmak istiyorsan... O ne lan?